Hucremde dogmuyor güneş. Anamı babamı özledim kardeş. Bağrımda yanıyor bir kara ateş. O yüzden gözlerim doluyor kardeş. Bağrımda yanıyor bir kara ateş. O yüzden gözlerim doluyor kardeş. Küçücük hücremde dogmuyor güneş. Anamı babamı özledim kardeş. Bağrımda yanıyor bir kara ateş. O yüzden gözlerim doluyor kardeş. O yüzden gözlerim doluyor kardeş.